Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar evet, HAZİRANDA AĞLAMAMAK İÇİN BAŞLA dedik. Bu videoyu bilerek önce çekmek istedim. Çünkü geçen sene de gençler, ben biliyorsunuz geçen sene YouTube kanalı açtım aslında. Oradaki gelen yorumlar, öğrencilerin çalışma tempoları olsun, 8 yıllık tecrübemiz olsun arkadaşlar. Hani bunu önceden bilmeniz gerekiyor, izlemeniz gerekiyor. Ve gençler videoyu baştan sona izleyin. Dediklerime lütfen uyun. Çünkü arkadaşlar bakın, bu zamanlar, şu an Ekim ayında ben videoyu çekiyorum. Artık ne zaman denk gelirsen izlersen hemen anında önüne hemen masana oturuyorsun. Plan program hemen başlatıyorsun dostum. Ne zaman izlersen izle, bak burası çok önemli. Beni Aralık'ta da izleyebilirsin bu videoyu. Ne bileyim Ocak'ta izleyebilirsin, bugün de izleyebilirsin, Mart'ta da izleyebilirsin, önemli değil. Ama yapman gereken, sana bilmen gereken şeyleri söyleyeceğim. Bak benimle karşılaştın, izledin. İlk önce gençler bakın, kendinizin inanması lazım. Ben bu sınavı kazanacağım demeniz lazım. Eğer kendinize bu ışığı, bu cümleyi kendinize kuramıyorsanız gerçekten sıkıntıdır ve 1-0 geride başlarsınız. Mecburiyet gibi düşünmeyin. Sen bu sınavda kendi hayatını çizeceksin aslında. Kendi kaderini belirleyeceksin. Senin nasıl bir gelecek belirlediğini aslında kendin söyleyeceksin. Kendin sınavda bunu kendine kazandıracaksın. Ailemiz, annemiz, babamız, arkadaşımız, eşimiz, dostumuz evet bizlerden bir şey bekleyecek ama sen en önemlisi kendin için çalışman gerektiğini bilmen lazım. Ya yalnızsın şu an, belki mezunsun, etrafına bak kimse yok. Ondan dolayı gençler öncelikle her zaman şunu düşünün. Ben kendimi kurtarmam lazım. Yarın başınıza bir şey gelebilir, bir şey olabilir. Bunun hiçbirimizin garantisini veremiyoruz. Ondan dolayı gençler hemen başla. Ne zaman dediysen, hani bu videoyu izlediysen o an başlaman gerekiyor. Hocam peki nereden başlayacağız? Nasıl başlayacağız? Bunu nasıl karar vereceğiz? Arkadaşlar masanıza oturdunuz. Kendini koydun. Düşüneceksin. Konuları biliyorsun az çok. Bilmiyorsan da önüne koy. Türkçe artık alanın sayısal, eşit ağırlık, sözel artık neyse. Kitaplarını koy. Konu başlıklarına şöyle tek tek bak. Bir göz gezdir. Sen hangi konulardan sınava gireceksin? Nelerden sorumlusun? Göz gezdirdikten sonra zaten şunları fark edeceksin. Yanına artı eksi tik artık nasıl kendini şey yapıyorsan ben bu konuyu biliyorum, bu konuyu hiç bilmiyorum gibi zaten düşünürsün bunu. Bilinç bunu zaten sana söyler. Oradan bunlara bakacaksın. Daha sonra arkadaşlarım hani ben geçen sene videosunu çektim. TYT'de 70 net videom var benim. Orada sınavda her sene gelen konular yazılı. Yani ÖSYM amcanın sınavda son 5 yıl sorduğu, düzenli olarak sorduğu konular, bütün dersler bak arkadaşlar. Hepsini ben geçen sene tek tek yazdım. O videoyu da izleyin, zaten çok faydasını görürsünüz. 30 günde 70 net diye arkadaşlar. O videoyu da izleyin. Bayağı faydasını görürsünüz. Ben orada zaten bütün konuları tek tek yazdım. Bu bilmeyenler için ya da kendi başına uğraşmak istemeyenler için.
Şimdi bunları belirledin. Hedefini belirledin. Hemen plan program yapacaksın. Hocam plan programı nasıl yapacağız peki? Gençler plan program haftalık olur. Hani aylık ya da 2 günlük plan program yapılmaz. Sen planı programı niye yapıyorsun? Önce onu bir anlatalım değil mi? Sen planı programı şundan dolayı yapıyorsun. Ben neleri bitireceğim, neleri bitirdim, nelerde eksiğim var. Kendine bunu sorduğu için sen plan program yapıyorsun. Bunu düzenli alışkanlık haline getirmediğin için planlı program yapıyorsun. Bugün çalıştın, 3 gün sonra çalıştın, 10 gün sonra çalıştın ama sen bugünü unutuyorsun. İşte biz bugünü unutmamak için plan program yapıyoruz. Gençler bakın, inanırsanız, bak açık söylüyorum. Kendin inanırsan başarırsın. Her şey senin elinde. Benim burada anlatmam sana bir ışık verir, bir umut verir ama sen kendin masana geçip de oturup da planını programını yapmazsan bu videonun da sana hiçbir faydası olmayacaktır. İzledin, vicdan rahatsız oldu. Belki de yaptın, belki de yapmadın. Sadece böyle gelip geçici olacaktır. İşte gelip geçici olmamasını istiyorsan lütfen hemen başla. Açık ve net söylüyorum arkadaşlarım. Çünkü geçen senekiler bak mezuna kalan varsa aranızda zaten bunu beni anlıyordur, biliyordur. Mezuna kaldıktan sonra zaten o yalnızlığı hissedeceksiniz. Arkadaşların kazanacak, arkadaşların diyecek ki ben şu an bavul bakıyorum, şu an işte yurt bakıyorum, şuna bakıyorum, buna bakıyorum. İmreneceksin. Sen üzüleceksin arkadaşlar, kendin üzüleceksin. İşte bu duruma düşmemek için şimdiden hemen başlaman gerekiyor. Sonuçta kendi geleceğini, kendi kaderini kendin belirleyeceksin. Sen çalışmazsan istediğin kadar video izle. Ardına soru çözmezsen, ardına tekrar etmezsen hiçbir önemi yok. Sen kendin muhakkak kendin de o konuyu öğrenmen lazım. Not dileniyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben geçen sene şu stratejiyi uyguladım. Pişman da değilim. Notlarımın PDF'sini vermedim. Şundan dolayı ben şunu biliyorum dostlar. Matematik yazılarak öğrenilecek bir ders. Ben bunu bildiğim için kendim nasıl kağıt üzerine tek tek yazdım. Açın bakın videolarıma. Bütün videoları tek tek kağıda kendim yazdım. Kendim anlattım, kendim çözdüm. Ben yazarken arkadaşlarım inanın bayağı sıkıntı çektim. Ama öğrenciye şu an bu hakkı kendim hissediyorsam, yazarak çalışmalısın deme hakkını hissediyorsam işte ondan dolayı. Ben PDF'sini çıkartıp ya da test kitabını önüme koyup üstten çekip çözebilirdim. Bunu da yapabilirim. Bu tutan olmadı beni. Ama matematikte şunu biliyorum ben. Matematik yazılarak öğrenecek bir ders. Beni dinlerken soruyu çözmeden önce ben videoyu durdurup önce kendin çözmelisin. Çözebiliyor musun? Çözemiyor musun? Ardından da videoyu başlatıp yine çözdüysen bile beni izlemen lazım. Ya bu hoca bu soruyu nasıl çözecek? Belki ben farklı bir yoldan çözeceğim. Belki farklı bir stratejiden çözeceğim. Oradan da benden diyeceğim bir not derim. Belki sınavda çıkabilecek bir soru tarzı derim. Hani bir şeyler olur, bir şeyler veririm. Ondan dolayı gençler hani videoları da bu şekilde izlemenizi istiyorum. Rastgele havavan video izlemeyin. Planlı programlı giderek izleyin. O videoyu izledikten sonra zaten önünüze şöyle bir 10 tane konu belirleyin. Acil yapman gereken konular belirle. Nedir bunlar mesela? Matematikten temel kavramlar, fonksiyonlar. İşte fizik bilimine giriş, işte inkılap tarihi, iklim, coğrafyadan, nüfus ve yerleşme, varlık felsefesi, bilgi felsefesi, Türkçe, dil bilgisi, Yazım noktalama kuralları, artı paragraf. Bunlar senin muhakkak düzenli bir şekilde yapman gereken dersler, konulardır. Sen her gün plan program yaparken 30 tane paragraf çözmelisin diye yazman lazım her gün. Plan programı da böyle saat olarak, çizerek olarak hazırlamayın. Bak o da yanlış. Sen kendin hedeflerini belirle. Ben senin yarın kaçta kalkacağını ya da Allah korusun yarın başına bir iş geleceğini ben bilemem. Sana ben salı günü sabah 10 ile 11 arasında fizik çalış dememin bir mantığı yok. Sen belki o saatte bir işin çıktı, arkadaşın telefon açtı, dışarı çıkman gerekti. Bunu bilemeyiz. Sen ama şunu biliyorsun. Bir hafta boyunca her gün sonuçta yoğun geçeceği bir kaydı yok. Başına bir şey geleceği bir kaydı yok. Ondan dolayı sen bir hafta boyunca sorumluluklarını bil. Dışarı yürüyüşünü de yap. Sinemaya gidemiyoruz artık. <laughs> Hem dışarıda hem dışarıda yürüyebilirsin. Halı sahaya gidebilirsin. Arkadaşlarına buluşabilirsin. Ama bilmen gereken, yapman gereken notların tekrar etmek, planlı programdaki çıkardığın derslere uymak. Bunlara da elinden geldiğince uymaya çalış gençler. Bu şekilde akıllı planla çalışırsanız, en azından sistemli bir şekilde yol alırsanız gençler, Haziran ayında ağlamazsınız. Çok şey anlattım. Bunları not aldıklarınız da vardır. Sizden tek isteğim, bakın başlamak için videonun altına yorum atın. Bire bismillah deyin, başlayın. En azından bak onu deyip başlamak bile sizi gerçekten başarıya götürür. İnandığınızı gösterir. Hemen yazıyorsun, yeni bir sayfa açıyorsun, beyaz bir kağıt. Hemen konuları çıkartıyorsun. Plan program yapıyorsun. Birinci hafta diyorsun, başlıyorsun. Zaten 1, 2, 3. Bu 3 hafta çok kritik. Eğer bu 3 haftaya uyarsanız gerisi gelir zaten. Çünkü artık kendine şunu diyeceksin. Ya ben bu kadar ders çalıştım, emek verdim. Bu bildiklerimi çalışmazsam unuturum. Emeklerim boşa gitmesin deyip zaten devamını getirirsin. Ama yarım yamalak başlarsan yarım yamalak 3-4 gün sonra zaten bırakırsın. Dediğim gibi önce inanacaksın. Ben başaracağım diyeceksin. Ben bu sınavı kazanacağım diyeceksin. Zaten bunları dedikten sonra inanın benim konuşmam, başkasının konuşması, ailenizin konuşması boş. Öğrenci ilk başta kendi inanacak. Kendinin kendine inancı yoksa zaten kazanamazsın. Kendin yatağa yattığın zaman, düşündüğün zaman kendine şunu söyleyebiliyor musun? Ben bugün sorumluluklarımı yerine getirdim. Dersimi çalıştım. Rahatça uyuyabilirim. Eğer kendine bunu diyemiyorsan sıkıntı. Vicdanın rahat etmesi lazım. Yatağa geçtiğin zaman bir sorgulaman lazım. Düşünmen lazım. Yarını düşünmen lazım. Bugünü düşünmen lazım. Planı yapman lazım. Yarın sabah işin çıkabilir. Şu saatte şuraya gidecektim. Onu hallederim, gelirim. Matematik şu konudan başlarım gibi düşünmen lazım. Bunların hepsi arkadaşlarım bakın planlı oluyor. Eğer kendine bunu diyemiyorsan, kendin yarın ne yapacağını kafanda planlayamıyorsan sıkıntı. Tamam mı dostlar hani? Kendinizi sorgulayın. Önce kendinize inanacaksınız. Sonra başarı gelecektir. Tamam gençler, başarı gelmeden inanç olmaz. İnanacaksın, sonra başarı gelecek. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Uzun oldu. Kusura bakmayın gençler, vaktinizi biraz aldık ama önemli bilgiler olduğu için, önemli bir video çalışması olduğu için bu şekilde sizlere yardımcı olmak istedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.